Evet, daha güzel. Al sana bakalım. Al sana kar.
<laughs> Hadi bakalım.
Deniz bak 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 al.
Deniz birazcık baksan buraya.
O karı gördü ya.
Deniz.
Bak Deniz bak, atıyorum bak. Pişt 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 bak. Deniz bak. Oo. Bak kedi geldi, kedi geldi. Kedicik gel. Bak burada. Pis pis bak orada. Deniz.
Lan <laughs> karlarla oynuyor.
Dünya umurunda değil.
Deniz. Videoyu almaya çalışıyorum. <laughs>
<laughs> Çok ciddi.
Bir aman üst üste giydi ya bir de ondan. Ya iyi iyi süper. Oyna oyna.
Deniz. Al sana bakalım. Al bakalım.
Deniz e, dokuz ay olmadı ama dokuz ayı iki, bir, bir buçuk haftası kaldı. İlk kar görüşü. Sene <laughs>
Al.
İlk eldivenleri takmış. Deniz bak Deniz.
Bak gak gak yapıyor kuş. Bak al. Al Deniz.
<laughs> Atatürk gibi karın üstünde.
Al.
<laughs> Ay, şey olmuş.
Başını tutamıyor ya. Bir de yuvarlayalım seni karda. Oldu olacak.
Aslında var ya, dursaydı yapardık da. Oğlum çimlere ulaştın daha.
Bütün bahçeyi temizlersin ha karda. <laughs>
Ay. <laughs>
Ay seni.
Deniz, kardan adam mı oldun sen? Aşkım.
Aa! Ne oldu? <laughs> Hiç oralı olmuyor.
Çamura düşmesin de canım. <laughs> Ben onu en temiz yer orası, oraya koyuyorum.
Oturuyor biliyor musun? Kalkmak istemiyor.
Oğlum pisliğin içine girme.
Çimenlerde. <laughs> Ha.
Çimenleri arıyor.
Şey, çorabın içine başladı çekmeye.
Tamam hadi gideriz şimdi.
Tamam gidiyoruz.
Hadi gel gidiyoruz. Üşüdü mü acaba?
Tamam. Tamam gel bakalım.
Bitti.
Hadi bakalım.
Deniz bitti. Bay bay.